Arkadaşlar selamlar. Bugün yine çok güzel bir kelimeyle birlikte karşınızdayım. Kelimemiz incessant kelimesi. Bu kelime aralıksız, durmaksızın, sürekli anlamlarıyla birlikte karşımıza geliyor. Peki bunun eş anlamları nelerdir? Ceaseless diyebiliriz. Mesela sürekli olan, durmaksızın, bitmeyen gibi. Constant diyebiliriz. Never ending diyebiliriz. Perpetual diyebiliriz, değil mi? Bunların hepsi ne anlamına geliyor? Aralıksız anlamına geliyor. Yani bitmeyen, durmaksızın, sürekli olan anlamlarında. Diğer formlarında incessantly'yi biraz böyle zarf formuyla karşımıza getirebilirler. İkisi de gelebilir. Bu bir sıfat formudur, adjective formudur. Bunun zarf formu incessantly de gelebilir karşımıza. Tamam mı? İki tane S olacak. Bir tane yazmışız. Yanlış olmuş. Şimdi ikisinin de gelme olasılığı çok yüksektir. ÖSYM daha önce sordu. Gene de sorabilir. O yüzden mutlaka bilmek lazım. Peki örnek cümlemizde ne diyor bize? He is everlastingly punished. O diyor, bak burada everlasting de aynı şekilde incessant'a çok benziyor. Durmaksızın cezalı, yani sürekli olarak cezalandırıldı. In Hades, Hades'te cezalandırılmış. As the penalty, penaltı aslında biliyorsunuz bunu. Ceza anlamında karşımıza gelir. For cheating death. Ölümü aldatmanın cezası olarak Hades'te cezalandırılmış sürekli olarak. But why he is set to roll a great stone incessantly is a puzzle. Ama neden onun büyük bir taşı sürekli olarak yuvarlamak zorunda olması bir puzzle'mış. To which no convincing answer has yet been given. Ki buna da ne yapılmış? Herhangi bir cevap, böyle ikna edici bir cevap verilmemiş. Peki bu ne? Hocam ne diyorsun sen yani? Kim bu? Bakın şu görsel hepimizin bir kere gördüğü bir görsel değil mi? Sisyphus'tu yanlış hatırlamıyorsam. Bu kişi ölümü aldatıyor. Ölümü aldattığı için de Zeus bunu cezalandırıyor. Neyle cezalandırıyor? Bu taşı diyor aralıksız olarak sonsuza kadar sürekli olarak incessantly yani durmadan sürekli olarak yukarı doğru ittirmen gerekiyor. Hatta buna çok güzel görseller yapılıyor. İşte ben diyor YKS diyor mesela öyle şeyler çıkıyor ya. İşte diyor ben diyor mental yüküm diyor onu taşımaya çalışıyorum vesaire gibi bir şeyler işte. Ama çok güzel bir örnektir bu. Sisyphus'tur bu. Ölümü aldatmanın cezası olarak aralıksız, incessant olarak sürekli bu taşı roll etmeni yani yuvarlamak zorunda bırakılmış, cezası oymuş. Peki onun dışında hocam bizden örnek ver bir tane. Bizden olsun yani içimizden olsun derseniz de ben size şöyle bir örnek verebilirim. Bakın burada Şevket Çoruh'u görüyoruz. Hocam ne alaka Şevket Çoruh şimdi? Bakın Arka Sokaklar nasıl bir dizidir arkadaşlar? Incessant bir dizidir değil mi? Aralığı olmayan, sonsuz bir dizidir. Yani sonsuza kadar sürecek bir dizidir değil mi? Bakın burada da adamın 30 yaşındaki ve 59 mu 60 yaşındaki halini ne görüyoruz?
Bak, incessant bir dizi. Başlarken böyle bitirirken diyorum, çok özür dilerim. Bitmezse inşallah. Daha devam ederken böyle, yani incessant bir dizi, tamam mı? Böyle de akılda kalabilir. İsteyenler ki hocam ben Yunan mitolojisinden gideyim, Sisyphus'la akılda bırakayım. İsteyenler ki hocam arka sokaklardan gideyim, incessant bir dizi diyeyim. Ama ikisi de sizin nasıl akılda kalıcıysa onu kullanabilirsiniz. İkisini de kullanabilirsiniz yani, tamam. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.